Uncharted dört finaline artık geldik. Şimdi Crash Bandicoot'la devam edeceğiz. Dostlar, oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bakalım ne olacak şimdi? Bir bakalım. PlayStation birin en iyi oyunlarından birisidir şu Crash Bandicoot. Şuradan hemen zıplayalım. Hoppa. Güzel. Güzel. Oy, gittik. Al şu elmayı da. Güzel. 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 Harikayız. Mükemmeliz. Biz bam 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 bam. Güzel. Şuradan çıkalım artık. Aman Allah'ım, çok sakat yerler ve bitti. Kazanabildik mi? Yani en iyi skoru geçebildik mi daha doğrusu? Ah, çok yaklaşmışız ama olmadı. Evet, bu oyunu kim oynuyor acaba? Yine Nathan Drake mi oynuyor? Bakalım. Görünen o ki burası bir genç odası. Bir köpek ve bir genç kız. Evet. Siz kimsiniz hanımefendi?
Nerede bunlar?
Ve dostlar, kapanış. Hadi bakalım. Epiloga geçtik. Evet.
Anne, baba.
Yoksa sen Nate'le Elena'nın kızı mısın? Bakalım.
Niye havlıyorsun sen bakayım? Heh, ne oldu?
Hey! Bakalım sende ne var?
Bu neymiş?
Annemin müzik zevki de garipmiş. Ama bu güzelmiş.
Hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Yem istiyorsun.
Tamam. Ama başka yok bak.
Çok yiyorsun. <laughs> Pekala. Çok güzel bir yerde evimiz var sanırım. Bu genç bayan da büyük ihtimal Elena ile Nate'in kızı gibi görünüyor.
Gel bakalım buraya.
Tamam. Güzel. Burada bir şey var. Neymiş bu? Kalabalık bir Havana sokağındaki ufak bir kafede oturmuş burada hayatında işte <laughs> Sam ondan sonra biz gelmeden önce dolabı doldurusu biralarla dolusun diyor.
Süper. Sen ve Sam geliyormuş.
Onun sözleri benim değil. on iki ayda hiç buraya içmedim. Sen işte bu neyse ki hanımları sen emret giysiyeti ablaya hazırlamasını söyle. Bir maç daha istiyorum. Ekibi birkaç hafta sonra. Vay, Victor Sullivan'dan mektup. Aa, arkasına bakmadık. Bir saniye arkasına da bakalım. Çevir arkasına bakalım. Vay vay vay, fotoğrafa gel. <laughs> Tipine sen tipine ya senin. Pekala. Buradan yavaş yavaş çıkalım.
Hey! Gitti bile afacan.
Bir sahile bakan harika bir ev. Bu neymiş?
Bekle beni Taç Mahal. Sadece birkaç hafta kaldı.
Hindistan. Okey.
Vay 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 vay.
Harika bir gün. Geriye sadece bizim ekip kalıyor.
Ortam efsane. Ortam efsane. Bunlara sanırım kano diyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Kano olması lazım bunlar. Burada ne var? Buradan geçit yok. Pekala. Buradan geçebiliyor muyuz? Hayır. Pekala. Vay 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 vay. Güzelliğe bak.
Kimse var mı? Boş. Tamam, güzel. Hanimiş benim kızım?
Güzel. Ne oldu?
Pekala kızım. Annemler nerede? Tamam, gidip onları bul. Hadi.
<laughs>
Cidden mi? Tamam, öyleyse kendim bulurum.
Oyun istiyor. Oyun oyun. Şimdi ay, ayaklarımı kuma atacağım valla. Oy, çok iyi ortam. Çok iyi ortam. Neyse çok da ıslanmayalım. Şuradan bir an önce çıkalım. Nerede bizimkinler ya? Evet, kapı açık. Pekala.
Burası da temiz. Tamam, öyleyse bekleyelim.
Pekala. Bunlar ne?
Vay. Güzel temizlemişsiniz.
Hı hı. Bu neymiş? Gate.
Çözmüşsünüz.
Hı hı. Bunlar ne? Arkeoloji, keşif. Vay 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 vay, fotoğrafa gel. Sully, Elena ve Nate. Kaç yıl önce la bu? Büyük ihtimal ilk oyundur. Fotoğraflara bak. Çok tatlılar ya.
Antik kalıntıdan kalanlar. Bu ne?
<laughs> Bunu çok iyi hatırlıyorum. Aa, bu kesinlikle en sevdiğim kazıydı.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl da genç ve neşeliler.
Başlarına gelmeyen kalmadı zaten onlar.
Aa evet, bunda Sully ile takılıyorduk.
Vay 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 vay.
Böylece aranacak alanı biraz daralttım.
Vay canına. Bu neymiş? <laughs> Sully ve Elena. Bu ne? Gazetecilik ödülü almış Elena Fisher. Yakışır. Yakışır. Bakalım başka.
<laughs> Komikmiş.
Senin fotoğrafını koymuş kız. Dergiye daha ne olsun. Çevir bakayım tersini.
<laughs> Anahtarlarını unutmuş.
Anahtar.
Anahtarlarını unutmuş. Kesin olmayacak. Kesin olmayacak. Bir dakika.
Ne var burada? Burada ne yok ki? <laughs> Süper.
Biliyordum.
Süper. Henry Avery'nin haçı. Vay canına. Burada ne var?
Vay güzel şey.
Tabanca kılıfı.
Tabanca kılıfı mı?
Evet. Bakalım şöyle.
Biraz garip.
Kuru kafa.
Ve havalı da.
Başka? Aa, Cassandra Morgan.
Selam.
Rahmetli annemizin kitabı.
Ay. Aman tanrım. Vay. Henry Avery. Gunsway vurgunu. Ne? Avery'nin hazinesini mi arıyordunuz?
Oho, sen daha hayatta yoktun tatlım. Çevir bakalım kimmiş o.
Olamaz.
Vay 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 vay.
Babam mı?
Evet, baban. <laughs>
Si Parvis Magna. Büyüklük küçük başlangıçlardan gelir. Ha. Ha, bu da ne böyle? Neler oluyor ya?
Efsane, efsane.
Olamaz. Lanet olsun.
Hey, işte buradasın.
Merhaba.
Ben de seni arıyordum. Burada ne yapıyorsun böyle?
Ee, sizi arıyordum.
Hadi tekneyi yükledik, hazırız.
Güzel. Ben de birazdan yanınızda olurum.
Neden?
Ee, ben sadece şey... E, bir şey...
Ne oluyor Cassie?
Tamam. Kızmak yok.
Hayda.
Hey, kızmak yok dedim ama.
Anahtarlar. Ee, ne gördün bakalım?
Hiçbir şey görmedim. Sadece şey, Salih ile fotoğraflarınızı. Bir de İspanyol hazinesi gibi bir şey. Bir de tüfek vardı.
Hı.
Bunun olacağı belliydi. Belki de onu anlatmalıyız.
Ama henüz hazır değil.
Neye hazır değilim? Gördüğüm tüm o manyaklığa mı?
Hey, kibar ol biraz.
Evet, kibarca.
Pardon. Kusura bakmayın ama dolapta iskelet saklıyormuşsunuz. Yani en azından gümüş bir kafatası olduğu kesin.
Evet, ben buna hazır olduğumu sanmıyorum. Gerçekten.
Nate, konuşma vakti geldi.
Hı?
Evet, bence de konuşma vakti.
Bir dakika, ne konuşmasından bahsediyorsunuz?
O daha bir çocuk.
Sam'le sen bu işlere girdiğinizde daha ufaktınız.
Bu daha farklı. Bunu sen de biliyorsun.
Tamam bakın, geçmişte bir takım karanlık işler çevirdiyseniz tamam.
Öf.
Ama ben bunları öğrenecek kadar da büyüdüm değil mi?
Büyüdün mü?
Çok büyümüşsün gerçekten.
Kaç yaşındaydın sen?
Ha ha ha, komik. Anne.
Pekala.
Ah, bir deneyelim bakalım. Ah, benim için her şey bu adamın beni arayıp dev keşif adıyla bir haber için çağırmasıyla başladı. Telefonda sesi sahtekara benziyordu.
Evet ama yakışıklı bir sahtekar.
Hayır, <laughs> henüz tanışmamıştık.
Ha biliyordu.
<laughs>
Biliyordu.
Sahtekar dedi ki, geziyi karşılarsan sana Sir Francis'in tabutunu veririm.
Ki hatırlatmak isterim, kesinlikle buldum ve verdim.
Tabii, kesinlikle. Bizi de Endonezyalı korsanların eline verdi.
Ya hadi ama o işte bir alakam olmadığını biliyorsun.
Tamam çocuklar, durun biraz. Siz Sir Francis Drake'in tabutunu buldunuz. Bütün bunlardan sonra da korsanların saldırısına uğradınız. Haklı mıyım?
Evet, aşağı yukarı öyle.
Ee, evet, aynen öyleydi.
Hadi be!
Kibarca.
Kibarca.
<laughs>
Olamaz.
Daha iyi.
Pekala, devam edin o zaman.
Hikaye o kadar uzun ki minik hanım.
Güneş
Bunu anlatacak zaman yok.
Rüzgar da bizle. Hikayenin devamını mı istiyorsun? Teknede anlatalım öyleyse. Hadi.
Bir, bir dakika, bir dakika. Francis Drake nasıldı peki? Çürümüş müydü?
İşin doğrusu tabutunda yoktu. Evet, sadece günlüğü ve bir harita vardı. El Dorado'nunki.
Yani altın şehir mi?
Efsane öyle. Ama anlaşılan sadece bir heykelmiş o. Hem de lanet yeri.
Yok artık, ciddi misin?
Evet, cidden. Ama ona sonra döneriz. İşte o harita bizi Amazon'un tam orta yerine götürdü.
Vay be. Uncharted dörtlüsü Nathan Drake'in hikayesini bitiriyor arkadaşlar. Efsane bir seriydi. Oynatma listeleri altında bir, iki, üç de var. İnanılmaz. Gerçekten harika bir seri. Teşekkürler Naughty Dog. Gerçekten arkadaşlar harika bir seriydi. Çok keyif aldım. Şimdi Kayıp Miras var. Kayıp Miras'ı da bir sonraki bölümde artık başlarız. Ama Nathan Drake'in, e, hikayesi de burada bitiyor. Bu bir bölüme kadar benimle beraber bu, e, film oyunu izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.